Bu videoda dünyanın en pahalı eşyalarına bakacağız. Herkes videoda fikrini yazsın. Sizce bu eşyalar, bu paralar eder mi? Dünyanın en pahalı neyi? Sakızı mı? Mastika. Nasıl bir şeymiş ya dünyanın en pahalı sakızı? Sarı sarı. Niye pahalı? 3, 2, 1. Dünyanın en pahalı sakızı gitti. Nasıl bir tadı var? 80 dolarlık bir fiyatı var. Yani 80 dolarlık bir sakız nasıl tadı olabilir ki ya? Umarım 6 yıl falan hiç o aroması gitmiyordur. Dünyanın en pahalı donutu. Niye dünyanın en pahalı donutu? Altın mı bu? Gerçekten ama altın kaplamışlar galiba. 100 dolar mı fiyatı? Ufak bir hesaplama yaparsam abi ortalama 2000-3000 lira falan ediyor. Bir donuta nasıl verebilirim ya ben bu parayı? <laughs> Hani yiyeceğim bitecek. 10 dakika sonra bitti. Bu dünyanın en pahalı peyniri. Niye? Pull Donkey Cheese. Nasıl ya? Kaç para? Fiyatı tam tamına 600 dolarmış ya. Nasıl bir peynir ya bu? <laughs> Yani bu peynir nerede satılıyor? Gerçekten merak ediyorum nasıl bir tadı var?
Gerçekten merak ediyorum, nasıl bir tadı?
Mesela benim sabah kahvaltıda yediğim şimdi tulum peyniriyle ne farkı var? Bu ne? Revolution diye. Waffle makinesi mi? Ekmek kızartma makinesi gibi de waffle da yapıyor galiba. Fiyatı 329 dolarmış. İyiymiş yani. <laughs> Hani donuta falan bakınca iyiymiş fiyatı. Dünyanın en pahalı çileği.
Bir tanesi mi?
Yani bu sadece bu çilek mi dünyanın en pahalı çileği? Kaç para bu çilek? Bir tanesi 350. Ne bu? Euro mu? Sterlin mi? Ne bu? Kaç para etti şimdi? Ben anlamadım ki. Bir tane çilek ya. Bir tane. Ben onu yedim. Bütün servetim gitti. Şimdi size dünyanın en pahalı dışkısını göstereceğim. Kediden çıkan dışkı. Neden o kadar pahalı biliyor musunuz? Çünkü kahve çekirdekleri yediriyorlar kediye. Ondan sonra o dışkısını yapıyor. Öyle yıkanıyor falan derken dünyanın en pahalı kahvesi çıkıyor ortaya. Çıkan kahve de bu Luwak Coffee diye bir şey, 590 dolar. Şimdi buradan o kahve üreticisine seslenmek istiyorum. Kardeşim kediye yedireceğine ver bana, ben yiyeyim onu. <laughs> Yani ben de para kazanayım. Yani şu kedinin yaptığını ben daha iyi yaparım herhalde. Bu kadar parayı çikolataya harcar mıydın? Ne kadar parayı harcar mıydın? Bu dünyanın en pahalı çikolatası biliyorum. Ne kadarmış? 685 dolar mı? Abi herkes favori çikolatasını yorumlara yazsın ya. Benim favori çikolatam Metro. Yeter yani. <laughs> Bence Metro kraldır. Öyle 680 dolar da değil yani.
Öyle 680 dolar da değil yani.
Fiyatı istediğin kadar alıp yiyebiliyorsun. Dünyanın en pahalı buza şekil veren aletini görüyorsunuz. 2000 dolar bir fiyatı var. Öyle koyduğun anda 10 saniye sonra sana buzunu yuvarlak güzel bir şekilde veriyor. 2000 dolar. Yani ben yuvarlak buzu ne yapayım? Benim orada kaç param gitmiş yani. Yuvarlak buz benim ne işime yarar? Mesela size sormak istiyorum şimdi. Yuvarlak değil de kare olsaydı buz ne olabilirdi ki? Kare olsun, 1 lira olsun yani. Bu ne? Et illegal falan diyor. Nasıl illegal ya? Wagyu. Ha, Wagyu diye bir şey duymuştum. Kaç para ki? Bir tanesi, bir ısırık, bir parçası 5000 dolar mı? Her kuruşuna değdi diyor. Bir saniye, yalan söyleme.
Bir saniye, yalan söyle.
5000 dolar şu kadarcık ete verdin ve her kuruşuna değdi mi? Abi gerçekten <laughs> sana inanamıyorum ya. Ya sen o parayı verseydin ben sana 100 kilo et getirirdim.
Ben sana 100 kilo et getiririm.
Bu da mı pahalı bir et? Wagyu beef. Abi Wagyu denen şey demek ki çok pahalı ya. Ne bu? Onion rings falan, beluga kaviyer, havyarlar.
Ne oluyor ya? Ha, onların eşliğinde herhalde marine edilmiş et. Onlarla beraber mi dinlendirilmiş? Neymiş ki bu? Ha, hamburger. 6000 dolarlık hamburger mi? Ben gidiyorum abi. Yeter, kalk. Gerçekten 6000 dolarlık hamburger diyor ya. Ya kim yiyecek bu hamburgeri, bana bir söyler misin? Sen abi pahalı eşya, soldaki motor mu? O. Bu mu pahalı? Ay bak bu pahalıdır işte. Fiyatı 10.000 dolar ama bir şey diyeceğim, bak bak buna değer bak. Bak şunu şöyle şuraya koyacağım. Bak burada böyle duracak. Ya bu iyi olur da 10.000 dolarım yok. Dünyanın en pahalı çantası mı? Yok, Xbox diyor. Xbox Gucci Edition. Abi gerekli miydi ya? Kaç para ki Gucci Edition? 10.000 dolarmış fiyatı. <laughs> 10.000 dolarlık bir Xbox. Ben bu Xbox'ı alırsam öyle televizyonun yanına falan koymam abi. Ya da arkadaşlarım geldiğinde oynatmam. Öyle bir şey yok. O Xbox'la oynayacaksan kira vermen lazım. Senet falan imzalamamız gerekir. Yoksa kolu falan kırarsan sıkıntı. Lego Brick. Lego parçası mı? 14 karat altın. 6 kişi mi yapmış? 14.450 fiyatı mı var? Abi 14.450 ona vereceğime gideyim o Iron Man'i alayım, dursun şöyle. Bu da dünyanın en pahalı havai fişeği mi? Oo, çok büyük bu. Yalnız havai fişeklere karşıyım ben. Çünkü havai fişek patladığında hayvanlar korkuyor, kuşlar sıkıntıya giriyormuş falan. O yüzden hiç gerek yok. Fiyatı 40.000 dolar mı? Abi <laughs> 40.000 doları verdin, 15 saniye şöyle yukarı baktın, bitti. Orada iki patlama göreceğim diye 40.000 dolar gitti. En pahalı sneakers. Bunları görmüştüm ya. Otomatik sneakers'lar. Kaç para ki? 76.000 dolar mı? <laughs> 76.000 dolar. Neredeyse bir ev parası ayağımda. 76.000 doları bana ver, ben seni havada gezdiririm. Öyle yere bile basmana gerek yok yani. Bu ne? Su aracı. Ama golf arabası gibi de duruyor. Hem suda hem böyle karada giden golf arabası sanırım. 86.000 dolar. Bu ne abi? Gerçi ama golf arabası yani. Golfe giden adam onu da verir. Oy, bu nedir? Bu ne böyle parıl parıl böyle bir şeyler. Kale var. Ne ki ya bu? Bunu nasıl yaptınız? Kaç? 285.000 dolar. Ama baya böyle bir baya baya bir şey duruyor. Para akıyor yani, böyle parıl parıl. Dünyanın en pahalı balığı. Neymiş? Bu mu en pahalı? Platinyum bir şey. Niye o kadar pahalı? Balık işte sonuçta. Bir balık kaç para olabilir diyecektim. 400 bin dolar olabilirmiş. <laughs> 400 bin dolar. 11 kiloluk balık 400 bin dolar. Ne o şimdi yani, bizim hamsinin neyi vardı yani? Ben bilgiyi hazmedemedim ya. Bir tane balık nasıl 400 bin dolar edebilir? Lüks bir ev fiyatı ya 400 bin dolar. Dünyanın en pahalı katanası. Aa bak bunda el işçiliği var işte. Honjo Masamune. Kaça satılmış? 418 bin dolara bir katana satılmış ya. Gerçi ama hani bunlar böyle unique itemler oluyor. O kılıçtan bir tane daha kimse üretemez yani. O adam ürettiyse onu dünyanın en keskini falandır. Düşünsenize eve giriyorsunuz, böyle arkadaşlarınız falan var. Mutfağa gittin. Bir geldin salona, arkadaşın senin katanayla elma soyuyor. <laughs> 400 bin dolarlık katanayla elma soyuyor ya.
Su altında giden araba. Oo. Abi yalnız bunun bir tüpü falan yok mu ya böyle? <laughs> Hep beraber daldınız. 1,5 milyon dolar fiyatı var ve suyun altına gideceğiz. Ama bir şey diyeceğim, ıslanıyorum. Hani bir kapsülün içinde falan değilim ki, ıslandım. Dünyanın en pahalı futbol topu. Milyon dediğine göre kaç milyon acaba? Üstünde 9000 tane elmas <laughs> varmış. Biz buna vursak ne olacak şimdi? 9000 tane elmastan biri düşse gittik zaten. Kaç para? 2.59 milyon dolar. O topla bir tane şöyle futbol oynadığını biz düşünsenize. Komşu çocuğu geldi, onu böyle koymuş yere, ona vuruyor. Geçmiş olsun komşu çocuğu. Artık eski komşu çocuğusun. 3.9 milyon dolarlık satranç takımı. Her yeri altın, her yeri elmas, her yeri bir şeyler, inciler falan. Abi bu nedir ya? 3.9 milyon dolar verdim buna. Mesela benim hep kazanmam lazım. Ben şimdi o parayı o satranç takımına verdiysem ben hep kazanacağım. Kimdi o dünyanın en iyi satranç oynayan adamı? Carlsen mı acaba? Herhalde Carlsen ya sanırım. Benim şimdi bu parayı verdikten sonra o adamı böyle tek hamlede yenebiliyor olmam lazım. Çoban matı yapabiliyor olmam lazım. Niye? Çünkü 4 milyon para vermişim. Of. <laughs> Merso'ya bak. Bu ne? Her yerini kaplamışlar. Kaç para bu? Abi bunu süremezsin ya. Hani gitmez bu araba. Zaten jantlar bile pahalı. 4.8 milyon dolar. En azından satrançtan azıcık daha pahalı. Yani o 4 milyonu ona vereceğime 4.8 veririm, bunu alırım. Dünyanın en pahalı evi mi bu da? 20 odası falan var. Kaliforniya'da herhalde. Ay bizim GTA'daki ev gibi bu. 4 tane bowling alanı falan var. Abi bu ne? Benim GTA'daki evim değil mi ya bu? En pahalı mansion. Bak ev bile değil, mansion. Ne kadar? 500 milyon dolarlık <laughs> bir mansion. Ya umarım bir gün bizim de, yani abone olanların ve benim de böyle bir evimiz olur ya. 500 milyon dolar çık. Ben mesela bu evi satın alabilirim. Sadece işte 499 milyon 999 bin 990 dolar falan eksik var. Onu da bir bulursam o ufak meblağı alırım. 1 milyon dolarlık bir araba daha görüyorsunuz. Abi iyi yani fiyatı. Daha deminkilere baktıktan sonra o şeyi satrançı alacağıma giderim bunu alırım ya. Şununla ben bir gezsem zaten Türkiye'de unutulmaz olurum. 38 milyon dolarlık bir dinozor kafası herhalde gerçektir diye düşünüyorum. Yani gerçek değilse çünkü saçma olacak. 38 milyon doları vermişiz. Çakma şey mi alacağız yani şimdi? Dinozor kafası mı alacağız? Umarım gerçektir. Şuna bak. Bayağı bir dinozor ya. Ama gerçekte olmaya da bilir ya, bilemedim. Sonuç olarak 38 milyon dolar. Sırada 4.8 milyon dolarlık bir yat var. Bence fiyatı makul ya. Abi bana niyeyse ucuz geldi yani. O kadar <laughs> şeyleri gördükten sonra. Şu yat alınır. 68 kilo şey altın varmış. Şunun güzelliğine bak. Ortam falan şahane. Yani o alacağıma o şeyleri bunu alırım. Umarım bir gün alırız diyerek videoyu bitirmek istiyorum. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en pahalı eşyalarına baktık. Şimdi herkes fikrini yorumlara yazsın. Sizce bu eşyalar, bu paralar eder mi? Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.